Kehribar taşı ile alakalı bir haber, birçok faydaları var. İzleyelim.
Kehribar en çok kullanılan taşlar arasında yer alıyor. Tesbih yapımında çokça kullanılsa da süs eşyası olarak da kullanılıyor. Çamgiller familyası arasında yer alan kehribar taşı birçok faydasıyla beraber insan sağlığı açısından da büyük öneme sahip.
Takı tasarımlarında ve aynı zamanda tesbih yapımında sıklıkla kullanılan taşlardan biri de kehribar taşı oluyor.
Tesbihçilik yapan Hakan Yıldırım, dede yadigarı olan bu mesleği hala sürdürdüklerini ifade etti.
Tesbihçiyiz, mesleğimiz tesbihçilik, dede yadigarı olarak. Bunu bin dokuz yüz seksen üç yılından beri dedemiz başlatmış. Şimdi biz de süregelen şekilde onun torunları olarak bu işleri yapmaya devam ediyoruz. Ee, elimizden geldiğince iyi bir şekilde yapmaya, iyi bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz bu mesleği. Zaten rakibimiz çok fazla var Elazığ'da şu anda. Elazığ tesbih camiasında olarak Türkiye'de şu an üçüncü ya da dördüncü sırada bulunuyor kendisi. Ee, malzeme olarak kendimizde genelde elimizde kehribarlar, kukalar, oltu taşı, deve kemiği, hayvansal ürünler mevcut. Genelde şu an piyasada rağbet gören ürünler kehribarlar. Ee, vücuda faydalı olan kehribarlar var, damla kehribarlar. O ürünler e, Rusya'dan geliyor. Rusya devlet mirası olarak geliyorlar. Ruhsatlı şekilde ülkeden çıkarılıyor. E, bize geliyor malzeme şeklinde, kalıp şeklinde ya da biblo, şemsiye sap şeklinde. Biz onları tesbih haline getiriyoruz.
Özellikle öfkesine hakim olamayanlar ve çok aniden sinirlenenlerin yanında bulundurulması tavsiye ediliyor.
Hakan Yıldırım ayrıca kehribar taşının insanlara birçok fayda sağladığını da belirtti.
E, şu an zaten bildiğiniz gibi koronavirüs olayı var. E, o yüzden kehribara biraz daha rağbet var. İnsan vücuduna faydası olduğu için. Eskiden bunları Çinliler, Fransızlar ağrı kesici etkisi olduğu için kullanırlarmış. Şu anda daha çok böyle bebeklerde diş çıkarma zamanında kullanıyorlar. Çok fazla insanlar bunun e, bilgisine sahip değiller, kehribarın faydasının. Aslına bakarsanız tüberküloza, kansere, guatıra, cilt hastalıklarına, birçok hastalığa e, iyi geliyor. Karaciğer hastalıklarına da iyi geliyor yani. E, valla şu an kehribar konusunda satışlar iyi. <laughs> Çok şükür. E, malzeme getirme konusunda sıkıntı var çünkü yurt dışı şu an açık değil. Ürün fiyatları o yüzden biraz daha yüksek e, şu aralar. Ama elimizden geldiğince tabii müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.